Bana ait olanı geri aldım.
Ben sana aşık oldum Çaylak.
Takdir aldım yoktun. Gol attım yoktun. Dayak yedim yoktun. Aşık oldum yoktun. Yoktun lan. Ulan millet babasına sarılırken ben gözyaşımı içime akıtmayı öğrendim be.
Doktor, o ne diyor?
Ameliyat bitmeden bir şey diyemem dedi.
Ne kadar sürecekmiş?
Bilmiyorum. Ee, böyle mi devam edeceğiz?
Nasıl?
Hiçbir şey olmamış gibi, yaşananlar normalmiş gibi.
Artık bütün sırlar ortaya <laughs> dökülsün diyorsun yani.
Ne işiniz var burada?
Korkut'la ben teşkilat için çalışıyoruz. Halit Başkan seninle konuşacakmış. Her şey onun bilgisi dahilinde.
Bir dakika, bir dakika. Kafam karıştı benim. Ne zamandır böyle bu? Ömer'in haberi var mı?
Kimse bilmiyor. Bir tek Halit Başkan. Ha. Artık sen de.
Ya ben de sizi öyle bir anda karşımda görünce ne diyeceğimi şaşırdım. Yani Halit Başkan sizi teşkilata aldıysa vardır bir bildiği. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ama bu hikayenin görünmeyen bir kısmı daha var sanki. Bosna yılları, Ömer'lere bu kadar yakın olman, Hasan Atmaca'yı tanıman, Hasan Atmaca ölünce senin de ortadan kaybolman, Sacide teyzenin kaçamak cevapları, Korkut'un şüpheli tavırları. Hepinizin bildiği ama Ömer'in bilmediği bir şey var. Konu Ömer olduğunda kendini ortaya atmaktan da çekinmiyorsun. Kimsin sen? Efkar abi.
Ömer benim oğlum Zehra. Hasan Atmaca benim.